Scared Cat farklı oyunlar çeken bir YouTube. Kendisi 29 Mayıs 2018'de YouTube'a girmiştir. Yani bizden sonra girmiştir. 433 görüntülenmeye ve 32 aboneye sahip. Kendisi 3 hafta önce ilk videosunu attı ve toplam 13 izlenmeye ulaştı. Hepinize çok sağ ol videosu en çok izlenen videosudur. 34 izlenmesi. Aslında izlenmeleri de pek çok değildir ama evet, onun yükselmesinin en büyük sebebi şudur ki Umut Reis de video çekti ve gerçekten yükselişe geçti. Yani Scared Cat'le pek de aram yoktur ama yine de onunla konuşuyoruz arkadaşlar. Onunla bir video çektik Umut Reis için. Onun kanalına atarsa izlerseniz ben İlyas'ın kanalını ve onun kanalını kartı koyacağım. Onları takip etmenizi öneririm. İyi teşekkür ederim. Başka da başka görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.